Düzenleyen kurula teşekkür etmek istiyorum. Beni buraya davet ettiği için, sizlerle buluşturduğu için. İkinci teşekkürüm, büyük teşekkürüm sizlere. Bir cumartesi günü sıcakta, bu kapalı alanda, ışıkların altında bizleri dinleyecek, buraya gelmenizden dolayı sizlere şükran borçluyum. Teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Bir toplumun en önemli yatırımı insan yatırımı. Eğer çocuklarınızı iyi eğitirseniz, çocuklarınızı gerçekten iyi öğretirseniz, geleceğiniz aydınlık ve güvenli olur. Senin diyor saraydaki idari mali işler başkanı.
Söylemek istiyorum. Cumhuriyet'in bir eğitim anlayışı vardı. Eğitimi var olma yok olma sorunu olarak görüyordu. Başta Atatürk olmak üzere Cumhuriyeti kuranlar. Onun için daha Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara'da bir eğitim kurultayı topladılar. O kurultayda Polatlı'dan top sesleri gelirken eğitimin ulusal, bilimsel ve pozitif olması kararlaştırıldı. O da öğretmenin günlüğünden, o da çok güzel bir kitap.
Mustafa abiye söyledim. Denizli Güneyli hemşerisi.